Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. İnkılap Tarihi soru çözümümüzle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım sizler için faydalı oluyordur bu soru çözümleri değerli arkadaşlarım. İlk sorumuzda hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen başlayalım. bin dokuz yüz yirmi sekizde Paris'te Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya, İtalya, Japonya, Polonya, Çekoslovakya ve Belçika arasında imzalanan, daha sonra bütün devletlerin de davet edildiği aynı yıl Sovyetler Birliği ve Türkiye'nin de dahil olduğu anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, bin dokuz yüz yirmi sekizde imzalanan Paris'te imzalanan bu anlaşmamızın adı neydi? Briand-Kellogg Paktı'ydı ve Sovyetler Birliği ile Türkiye aynı yıl Briand-Kellogg Paktı'na dahil olmuştur. Briand-Kellogg Paktı ile ne oluyordu değerli arkadaşlarım? Savunmaya dayanmayan savaş kanun dışı sayılıyor ve devletler arası ilişkilerde artık barışçı yollara başvurulması esası alınmış oluyordu Briand-Kellogg Paktı ile birlikte. İkinci sorumuza bakalım. bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Filistin'de bulunan dördüncü Ordu karargahında Cemal Paşa'nın özel katipliğini yaptığı dönemde Sina ve Filistin cephesi Kanal Harekatı olaylarını ve anılarını derleyen Falih Rıfkı Atay'ın eserinin adı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Falih, Falih Rıfkı Atay'ın bu eserinin adı nedir? Ateş ve Güneş'tir. Cevabımız A seçeneği olmuş olacak. Bir sonraki sorumuza bakalım. Atatürk'ün din bir vicdan meselesidir. Herkes vicdanının emrine uymakta serbesttir. Biz dine saygı gösteririz. Düşünüşe ve düşünceye karşı değiliz. Biz sadece din işlerini millet ve devlet işleriyle karıştırmamaya çalışıyor, kasıt ve fiile dayanan tutucu hareketlerden sakınıyoruz sözleriyle ilgili ilke aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, bu ilkemiz neydi? Laiklik ilkesiydi. E, laiklik ilkesinin kabulü, kabulü ile devlet düzeninin ve hukuk kurallarının dine değil de akla ve bilime dayandırılması öngörülmüştür. Atatürk'ün sözleri de laiklik ilkesi ile ilgilidir. E, akılcılık, bilimsellik, din, vicdan özgürlüğü, fen ve teknoloji kavramları da neydi? Bu laiklik ilkesi ile ilgili kavramlardı. Bunu da unutmuyoruz. Cevabımız laiklik ilkesi olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım.
Trabzon merkez olmak üzere Karadeniz'de bir Rum devletinin kurulmasını sağlamak amacıyla Paris Barış Konferansı'na sunulan rapor aşağıdakilerden hangisidir sorusu yöneltilmiş. Şimdi bakıldığı zaman değerli arkadaşlarım, Trabzon merkez olmak üzere Karadeniz'de bir Rum devleti kurulması için Paris Barış Konferansı'na sunulan raporumuz neydi? Hrisantos raporuydu. Kurulacak Rum devletinin ileride Ermenistan ile işbirliği içinde olacağı da burada vurgulanmıştır değerli arkadaşlarım. E, bu soru bence önemlidir. Bu soru e, karşınıza çıkabilir. E, Paris Barış Konferansı'na sunulan raporu asla unutmuyoruz. Hrisantos raporunu. Bir diğer sorumuza bakalım. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde Latin alfabesinin kabulünün ardında aşağıdaki gazetelerden hangisi yeni yazının özelliklerini yansıtan yeni harflerle basılan ilk gazetedir sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlarım, yeni harflerle basılan ilk gazetemiz bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Mardin Express gazetesidir değerli arkadaşlarım. Bu Mardin'de basılmıştır. Cevabımız Mardin gazetesi olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. İtalya'nın Asya ve Afrika'ya doğru yayılma siyaseti ve Habeşistan'a saldırısı ile Orta Doğu ülkeleri barış ve güvenliği sağlamak için Sadabat Paktı'nı imzalamıştır. Buna göre aşağıdaki devletlerden hangisinin bu paktı imzaladığı söylenemez? Sadabat Paktı nerede imzalanıyordu bu arada? Tahran'da imzalanıyordu. Bu bilgiyi de unutmayalım. Şimdi sorumuza geri dönecek olursak, bu paktı bize imzalamayanı soruyor. Değerli arkadaşlar, bin dokuz yüz otuz yedide Tahran'da imzalanan bu anlaşma Türkiye, İran, Irak, Afganistan arasında imzalanmıştır. E, paktı imzalayan devletler yakın e, doğuda barış ve güvenliği sağlayarak dünya barışına burada e, hizmet etmeyi kabul etmişlerdir. E, burada Suriye yoktur. E, burada Suriye neden yoktur? Suriye, Türkiye ile yaşadığı Hatay sorunundan dolayı bu pakta dahil olmak istemiyor değerli arkadaşlarım. Cevabımız o yüzden Suriye olacak. Türkiye, İran, Irak, Afganistan bu pakta yer almaktadır. Bir diğer sorumuza bakalım. Atatürk, Cumhuriyetimiz henüz çok gençtir. Siyasi ve fikri hayatta olduğu gibi ekonomik işlerde de bireylerin girişimlerinin sonucunu beklemek doğru olmaz. Önemli ve büyük işleri ancak ulusun toplam servetine ve devletin bütün teşkilat ve kuvvetine dayanarak milli egemenliğin uygulanmasını ve yürütülmesini düzenlemekle görevli olan hükümetin mümkün olduğu kadar üzerinde alıp başarması tercih olunmalıdır demiştir.
Atatürk'ün bu sözüyle aşağıdaki gelişmelerden hangisinin paralellik gösterdiği söylenemez? Arkadaşlarım, Atatürk'ün bu sözüyle e, devletçilik ilkesi doğrultusunda yapılanlar e, paralellik gösteriyor burada. Devlet sanayi, sanayileşme işini kendi üzerine alarak bin dokuz yüz otuz üç senesinde ne yapacak? Birinci beş yıllık sanayi planını hazırlayarak bunu kabul edecek. Bu sanayi planı ile bu sanayi planı başarı ile daha doğrusu hazırlayarak kabul, kabul ediliyor. Bununla birlikte değerli arkadaşlarım, önemli burada sanayi işletmeleri kurulmuş olacak. Bakıldığı zaman değerli arkadaşlarım, bu bin dokuz yüz otuz üç senesinde birinci beş yıllık sanayi planı çerçevesinde Merinos fabrikası açılacak. İzmit'te kağıt işletmesi kurulacak. Karabük'te demir çelik işletmesi açılacak. Nazilli'de basma fabrikası açılacak. Ancak Türkiye İş Bankası'nın kurulması neydi? Bu bin dokuz yüz yirmi dört senesinde. Yani birinci beş yıllık sanayi, birinci beş yıllık sanayi planı ise bu bin dokuz yüz otuz üçteydi. Yani bakıldığı zaman bunda bir ilgisi yok. İş Bankası daha önce açılacak. Size e, soruda İş Bankası'nı vermez. Bir fabrika verirse bu iki fabrika ne olacak? Alpullu, Alpullu değerli arkadaşlarım ve Uşak, Uşak Şeker Fabrikası olacak. Değerli arkadaşlarım, Alpullu ve Uşak Şeker Fabrikası da birinci beş yıllık sanayi planı çerçevesinde kurulmuş fabrikalardan değildir. Bakın bunu şıkka atar. Bunu sakın yanlış yapmayın. Tamam mı değerli arkadaşlarım? Alpullu ve Uşak Şeker Fabrikası birinci beş yıllık sanayi planı çerçevesinde kurulan fabrika değildir. Bunlar daha önce kurulmuştur. bin dokuz yüz otuz üç senesinden önce. Şıkka bu ikisini atar diyorum. Buna dikkat edelim. Cevabımız Türkiye İş Bankası'nın kurulması olacak bu arada. Bir diğer sorumuza bakalım. <clears throat> Milli mücadelenin ardından toplanan Lozan Barış Konferansı'na Türkiye'yi Dışişleri Bakanı sıfatıyla temsil eden kişi aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Mudanya, Mudanya'da başarılı olan İsmet İnönü e, Lozan Barış Konferansı'na da e, gönderiliyor bu dönemde. Türkiye'yi Dışişleri Bakanı sıfatıyla, bak buna da dikkat edelim. Bunu sorabilirler. Tamam, hepimiz biliyoruz Lozan'a gönderilen, gönderilen kişinin İsmet İnönü olduğunu. Ancak Dışişleri Bakanı olduğu e, bilgisini birçoğumuz karıştırıyoruz. İsmet İnönü e, Genelkurmay Başkanı olarak gitti diyenler var. Başbakan olarak, bunlara sakın düşmeyelim. Ne olarak gönderiliyormuş? Dışişleri Bakanı olarak gönderiliyormuş Lozan'a İsmet İnönü.
Bir diğer sorumuza bakalım. Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı sırasında ilkelerinden hangilerini uyguladığı söylenebilir? Değerli arkadaşlar, Atatürk burada halkçılık ilkesini ve milliyetçilik ilkesini uyguluyor. Kurtuluş Savaşı sırasında devletçilik ilkesi bin dokuz yüz yaklaşık otuz senesinde çıkacak. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranından sonra. Bunda bir ilgisi yoktur. Kurtuluş Savaşı'nda halkçılık ve milliyetçiliği uyguluyor Mustafa Kemal Atatürk. Cevabımız iki üç olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde meclis içerisinde çıkartılan aşağıdaki yasalardan hangisiyle alkollü içeceklerin satılması, içilmesi yasaklanmıştır? Değerli dostlar, bu nokta atışı bir bilgi. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkartılan e, Meni Müskirat Yasası, Meni Müskirat Kanunu'yla alkollü içeceklerin yanında e, kağıt, domino gibi oyunlar da yasaklanıyor bu dönemde. Cevabımız değerli arkadaşlarım Meni Müskirat Kanunu olmuş olacak. Cevabımız C seçeneği. Bir diğer sorumuza bakalım. Milli mücadelenin hazırlık döneminde kongrelerden hangileri sırasında manda ve himaye düşüncesi tartışmaya açıldığı söylenebilir? E, hatırlayacağınız üzere manda ve himaye ilk kez Erzurum Kongresi'nde reddediliyor değerli arkadaşlarım. Daha sonra Sivas Kongresi'nde de tamamen reddedilmiş oluyor. Ancak Afyon Kongresi'nde bu konu tartışılmıyor. Zaten Sivas'ta tamamen reddedilmişti. İlk kez Erzurum'da, tamamen Sivas'ta olmak üzere manda ve himaye düşüncesi tartışmaya açılıyor. Cevabımız bir iki olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. İzmir'in Yunanlar tarafından işgalinin ardından yaşasın Venizelos diye bağırmadığı için Yunanlar tarafından şehit edilen Osmanlı subayı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, İzmir'in işgalinin ardından yaşasın Venizelos diye bağırmadığı için şehit edilen Osmanlı subayı kimdi? Süleyman Fethi Bey'di değerli arkadaşlarım. Bu soruda bir gün çıkacak, bunu buna inanıyorum. Bu soru çıkacak, daha çıkmadı sanırım. Ancak bu soru bir gün çıkacak. Değerli arkadaşlarım, <clears throat> bu sorumuzla birlikte İnkılap Tarihi karışık soru çözümümüze çözümümüzü yapmış oluyoruz bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlarım. Hepiniz sağlıcakla kalın.